Hayırlı günler. Bugün yöresel bir tarifimiz olan sulu köfteyi paylaşacağım. Ee, bir kase kıymamız var. Bir kase çekilmiş tavuk döş var. Baharatlarımız var. Ee, bir su bardağı kara düğürcek var. Esmer bulgur diyorlar. Öncelikle e, etlerimizin yarısını alarak robota koyuyoruz. Yarım yarım yapacağız. Ee, su, bir su bardağı esmer bulgurun yarısını dökeceğiz. Baharatlarımızı da karabiber, soğanımızı da atıyoruz içine. Bir soğan, küçük orta boy bir soğan. Baharatlarımız da e, birer tatlı kaşığı baharatımız var ama şimdilik yarısını atıyoruz. Kırmızı toz biber, karabiber, kimyon. Kimyon biraz az, bir çay kaşığı. İkisi birer tatlı kaşığı, o birer bir tat, bir çay kaşığı. Tuzumuz var. Sulu köfte tuzu kaldırır. Bir buçuk çay kaşığı. Olana kadar. Çok da fazla değil. Bir iki dakika, inanın o kadar fazla da dolandırmıyorum. Yine tekrar kalan parçaları atıyoruz. Kalan esmer bulgurumuzu. Bu yöntemle çok kolay, hiç yapamayan kalmayacak. Bu da tam tariftir. Gerçekten tam e, şu an yaptım. E, sonradan seslendiriyorum. Çok güzel oldu. Tam biz bu yemeği düğünlerimizde devamlı yaparız. Baş yemeğimizdir. Koca kazanlarla yaparız. Robottan e, alıyoruz şimdi, bir leğene alıyoruz. Bir yumurtamız içine kırıyoruz. Yumurta karışana kadar yoğuruyoruz. O kadar. Öyle çok fazla e, yoğurmanıza gerek yok. İnanın yumurta karışsın. E, hani bir garantiye. Aslında yumurtaya bile gerek yoktu. Çok güzel e, yoğrulmuştu robotta ama garanti olsun diye bir yumurta kırdım.
Bizim e, yörenin, Kırşehir yöresinin olmazsa olmazıdır. Her evde muhakkak dolaplarında sulu köftesi vardır. Ramazan'da, yemek davetlerinde muhakkak baş yemeğimiz sulu köftedir. Tabii çok yapmak istediğiniz zaman bu ölçüleri katlarıyla artıracaksınız. Şimdi küçük parçalara ayırıyoruz. Elimizi suya batırıp yuvarlıyoruz. Önce yuvarlak yapıyoruz. Sonra bir de yan yapıp şöyle elips şekli veriyoruz. Bilmiyorum görünüyor mu? Önce bir yuvarlak çevirip sonra elips yapıyoruz. Daha bir güzel oluyor bunun görüntüsü. Biz böyle yapıyoruz. Genelde yuvarlak yaparlar ama bu şekil daha güzel görünüyor tabakta. Ve bu tarif tam tariftir. Tavuk katıldığı zaman e, sulu köfteye gerçekten e, hiç dağılmıyor. Taş gibi oluyor. Hiç korkmayın. Biraz sonra göreceksiniz. Çorba gibi karıştıracağım. Normalde sulu köfte karıştırılmaz. Hiçbir şey olmuyor. Kesin tariftir. Deneyenlerin e, paylaşmasını rica ediyorum Face'te veya Instagram'da arkadaşlarına. Çünkü çok güzel, özel bir tarif. Tam tutan bir tarif. Benim birçok tarifim öyle olacaktır. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı tencereye alıyoruz. Bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı hemen hemen salçamız. Bu salçam benim e, tatlı biber salçası da katkılı yarı yarıya. Şimdi bir çay kaşığı da acı biber salçam var. Onu atıyorum. Pul biber yerine acı biber salçasını kullanıyorum. Daha güzel renk veriyor. Kıpkırmızı yapıyor. Hepsi ev yapımı, kendi ellerimizle yaptık. Ee, bu yağımızı kavuruyoruz. Salçamızı. Bir litreden bir parmak fazla su ekliyoruz. Bu ölçüye tam geldi. Bir litreden bir parmak fazla bir tane ölçüde.
Kaynar suyumuz da kaynayacak. Kaynayınca köftelerimizi içine bırakacağız.
İnşallah çekiyordur. Şimdi tepsimize.
Gördüğünüz gibi hiç unlamıyoruz kesinlikle. Çünkü unsu unsu tat gelebilir. Bilmiyorum, ben yapmadım hiç, biz un katmayız. Tam bir yöresel tarif yaptım size. Bizim devamlı yaptığımız yemeğimiz bu.
Dur dur.
on dakika kaynasa hemen hemen yeterli. Son aşamasını da göreceğiz şimdi. Taş gibi hiç dağılmadı, görüyorsunuz. Çorba gibi karıştırdım ben, bazı bölümleri silmişim. Ee, hiç dağılmadı. Gördüğünüz gibi gül gibi rengi var. Hiç dağılmadı. Suyu da hiç dene yok suyunda. Çok güzel bir tarif. Denemeyen kalmasın. Yarı yarıya her şey yarı yarıya yapıyoruz. Yarım, e, bir kase kıyma, bir kase tavuk döş. Çekilmiş. Robotta çekin. Ben robotta çektim daha önceden. İster kasabınıza çektirin. Gördüğünüz gibi muhteşem renk, muhteşem görüntü. Şimdi size kesip nasıl e, kesilemediğini de göstereceğim. Çok güzel, taş gibi oldu. Hiç dağılmayan. İnanın ertesi güne de kalsın dolapta, hiçbir şey olmaz bu tarif. Tam tarif. Tadı da muhteşem. Görüntüsünde bakın. Zor kesiliyor. Gördüğünüz gibi ayrılmıyor. Yani hissedebiliyorsunuzdur eminim. Şu anda ne kadar sert olduğunu. Size göstermek için parçalamak istedim. Parçalayamadım. Bakın. Bizim olmazsa olmazımız sulu köftemiz bu.